Lignin, bitkilerin lignifiye dokularında bulunan organik kökenli katı bir polimerdir. Değerli bir ekolojik hammadde olarak kabul edilmektedir ve birçok endüstri alanında, özellikle kompozitler, seramik, tuğla, briket, asetik asit, fenol ve aktif karbon üretiminde kullanılmaktadır. Plastiklerde dolgu maddesi, asfalt beton için katkı maddesi ve sondaj sıvılarının viskozite azaltımı, atık su arıtımında bir adsorban gibi çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Lignin elde etmek için umut verici hammadde kaynaklarından biri, bu maddeyi büyük miktarda içeren kayısı çekirdekleridir. Ancak, lignini lignifiye dokulardan serbest bırakmak için kayısı çekirdeklerinin önce ezilmesi gerekmektedir. Bu, kayısı çekirdeğinin sertliği, Mohs ölçeğinde yaklaşık üç ile dört puan arasında olduğu için zor bir görevdir. Şu anda endüstride kayısı çekirdeklerini öğütmek için döner ve silindirik değirmenler kullanılmaktadır. Ancak bu değirmenler ortalama üç yüz ile altı yüz mikron arasında bir öğütme inceliği sağlamaktadır. Oysa verimli bir çıkarım için onlardan birkaç mikrona kadar daha ince bir öğütme inceliği gerekmektedir. Ayrıca silindirik ve döner değirmenlerin başka dezavantajları da bulunmaktadır. Hacimlilik, çalışma organlarının hızlı aşınması, gürültülü çalışma, yüksek elektrik tüketimi ve bakımın karmaşıklığı. Bu nedenle GlobeCore şirketi, kayısı çekirdeklerini öğütmek için A V S tipi vortex katman makinelerinde uygulanan yenilikçi bir teknoloji geliştirmiştir. Vortex katman cihazı, elektromanyetik bir alan ve bu alanın etkisi altında hareket eden ferromanyetik parçacıklar temelinde çalışan bir değirmendir. Bu parçacıklar, çalışma odasında birbirleriyle ve işlenen maddenin parçacıklarıyla etkileşimde bulunur. Böyle bir ortamda, kayısı çekirdeklerinin kabuğu da dahil olmak üzere en sert malzemeleri bile öğütmek mümkündür. Artık A V S Vortex katman cihazında, GlobeCore teknolojisi kullanılarak öğütme öncesi ve sonrası kayısı çekirdeklerinin görüntüsünü görebilirsiniz. Fotoğraflardan, Vortex katman cihazının kayısı çekirdeklerinin kabuğunu birkaç mikron ve daha küçük boyutlardaki parçacıklara öğütmeyi mümkün kıldığını ve en küçük parçacıkları yakalamak için santrifüjlerin kullanılması gerektiğini görebiliyoruz. Sonuç, bir vortex katman cihazının çalışma odasında işleme sırasında meydana gelen farklı faktörlerin karmaşık etkisi sayesinde elde edilmektedir. Yoğun dağıtım ve karıştırma, elektromanyetik işleme, yüksek yerel basınçlar, akustik titreşimler ve ıslak öğütme sırasında kavitasyon.
GlobeCore teknolojisinin kayısı çekirdeği öğütme sürecinde lignin üretiminde uygulanması, lignin çıkarımını artırmakta ve geleneksel yöntemle elde edilen üründen daha kaliteli bir ürün elde etmeyi sağlamaktadır. Ayrıca, vortex katman cihazlarının kayısı çekirdeklerini öğütmek için kullanılan geleneksel değirmenlere göre bir dizi üstünlüğü bulunmaktadır. Bakım ve kullanım kolaylığı, sessiz çalışma, düşük spesifik elektrik tüketimi, bir cihazın on kilovattan fazla güç tüketmemesi ve mevcut malzeme öğütme teknolojik hatlarına kolay entegrasyon gibi avantajlar sunmaktadır. Kayısı çekirdeklerini öğütürken, lignin üretiminde hangi sorunlarla karşılaşıyorsunuz? Kayısı çekirdeklerinin ezilmesi için GlobeCore teknolojileri ve ekipmanları hakkında ek bilgilere ilk yorumdaki bağlantıyı takip ederek veya w w w nokta globecore nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.